Şimdi bir tane çember sorusu çözelim. Soruyu isteyen okusun şöyle. Erol Dönmez hocamızdan aldım My Geometry kitabından. <laughs> Ya bir kavramı hatırlatmak için aldım. <laughs> Soruyu çözmeyeceğim bile aslında. Şimdi teğet kiriş açı mevzusu var. Bu bunlar burada teğetmiş, tamam mı? Bunlar e, bu bu çizim doğru bu çembere. Bu çizim doğru da bu çembere teğetmiş. <laughs> Şimdi şuradan biz bir kiriş çekersek. Şimdi biz şuraya alfa dersek bu teğet kiriş açı olmuş olur ve bu alfa ise bu yay bunun iki katı olur. iki alfa olur. Alfa diyebiliriz. Ee, bu da teğet kiriş açı olmuş olur. Çünkü teğetle kirişin arasında kalmış açıya biz teğet kiriş açı diyoruz. Burası iki beta olur. Ee, mesela burası da beta olur. <laughs> Bu özelliği hatırlatmak için almıştım. Ee, sonrasına bakın. Zaten soru da bitmiş oldu. Ee, şu açıyı istiyor bizden de. Orası zaten ne, neydi orası? yüz seksen eksi iki alfa eksi iki beta. Zaten e, alfa <laughs> e, iki beta biliyoruz. iki alfa biliyoruz. yüz seksen bir şeyler, yüz yetmiş cevap aynen. yüz yetmiş geliyordu cevap.